Buyurun Halide Hanım.
Gülizar, Kemal'in evi nerede?
Kemal'im mi?
Evet, şoför Kemal'in.
Ne edeceğiniz ki Kemal'in evine hanımım?
Sana bir soru sordum. Biliyor musun, bilmiyor musun?
Biliyorum da ben yani Kemal'le ne işiniz olacak diye şaşırdım.
Her işe burnunu sokmasan olmaz değil mi? Tarif et bana şu evi.
Ee,
Merhaba. Kemal'in evi hangisi acaba?
Şurası.
Teşekkürler.
Siz kimsiniz? Niye arıyorsunuz Kemal abi?
Kime baktın kızım?
Kemal'in evi değil mi burası?
He, Kemal'in evi. Ne yapacaksın Kemal'i?
Onu görmeye gelmiştim.
Dur bakayım, dur. Şimdi tanıdım seni. Muzaffer'in bacısı değil misin sen?
Kemal burada mı acaba?
Yok. Burada Kemal memal yok. Hep bir oldunuz, aslan gibi oğlumun başını yediniz.
Halide Hanım.
Kemal, iyi misin?
Sağ olun. İyiyim.
Konuşabilir miyiz?
Konuşamazsın. Düşün Kemal'in yakasından. Elleşmeyin.
Ana tamam. Buyurun şöyle geçelim.
Kimmiş o dese?
Kim olacak? Muzaffer'in bacısı. Tekmil tebelleş oldular başımıza. Alıcı kuşlar gibi.
Böyle olacağını tahmin edemedim. Güllü'nün abime anlatmaya cesaret edeceği aklıma bile gelmedi. Kemal, abimin sağ solu belli olmaz. Sana zarar vermeye kalkabilir. Artık bu evde kalamazsın.
Endişe etmeyin. Yapsa yapardı o an.
Yapmadı ama bir başkasına yaptırabilir. Senden ricam, en azından kısa bir süre de olsa bu evden uzakta durman.
Halide.
Kemal, lütfen bana söz ver.
Tamam. Söz.
Hepsi benim suçum. Çiftlikte kalman için ısrar etmemeliydim.
Sizin bir suçunuz yok.
Bana hala siz mi diyorsun?
Ne diyeyim?
Sen de, Halide de.
Senin bir suçun yok. Halide.
Bak, ne güzel oldu şimdi değil mi?
Öyle.
Sen de hiç kibar değilsin. Burada bir hanımefendi üşüyor, sense.
Affedersin.
Kemal, benim için çok kıymetlisin. Senin yanında öyle huzurluyum ki. Bu hisleri unutmuştum ben. Kimsenin bunu bozmasına izin vermeyeceğim. Ne abimin ne de bir başkasının.
Eve bir varayım. Huu. Sucuk oğlu sucuk, seni bir kızartacağım ki. Ekmeğin içine de böyle koydum muydu? Oh, yok, vazgeçtim. Ekmeğin arasına koymayacağım. Seni şöyle böyle çıklayacağım, çıklayacağım. Kırk yılda bir ziyafet çekeceğiz. İlla ortakçı mı göndereceksin ya Rab?
Emme, hoş gelmişsin. Buyur buyur. Lan bak.
Ha!
Ne dinleliğin orada, gelsene.
Geliyorum Erenler, geliyorum. Sen geç hele, geç, geç, geç. Ha, ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.